Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Azra?
Markete gidiyoruz.
Evet, Azra ile birlikte markete gidiyoruz. Şuralarına bakar mısınız Azra'nın? Hep boya yapmış.
Ya.
<laughs> Evet, hadi bakalım Azra gidelim.
Bakın, kombineye bakın. Kombin ben seçtim, seçim ben seçtim.
Evet. <laughs>
Tavşan oldu. Ben de oldum tavşan.
Hadi bakalım tavşan kız, gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım markete gidiyoruz. Bakalım Azra bugün marketten neler alacak. Hadi tamam tavşan, hadi gel.
Aa, at var.
Ne oldu Azra?
At var.
At var. Aa, evet, at gidiyor. <laughs> Azra ata bay bay yapıyor. At gitti. Azra. <laughs> Hadi bakalım anneciğim.
Evet, benim sesim çıkıyor. Arkadaşlar size bir tane şarkı söyler mi? Tavukları pişirmişim, aşağı çağına göndermişim.
<laughs>
Tavukları pişirmişim, aşağı çağına göndermişim.
Hadi gidiyoruz.
Çarşıya göndermişim.
Evet, biz markete geldik. Bakalım Azra ne alacak? O ne anneciğim?
Bak mesela açıyorsan içinden bir şey çıkıyor.
Aa, öyle mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Oyuncak değil mi?
Yani tabii alacağım bir tane.
Sen ne alacaksın Azra?
Tabii.
Toy box mu alacaksın?
Evet, bir tane daha kırmızı alacağım. Şurada kırmızı var.
Ka- kaç tane alacaksın?
Ay pembe bu. Kırmızı bir tane daha alacağım. Hmm, iki tane alacağım. Abim de seviyor bunu.
Abine de mi kırmızı aldın?
Evet.
İkinize de kırmızı öyle mi? Abiye mavi alsaydın ya.
Hayır.
Ona da kırmızı aldın. Tamam.
Okey.
Şunlardan da alacak mı onlardan?
Ee, şimdi ben kendime e, pembe alacağım, abiye kırmızı.
<laughs> Abiye neden mavi almıyorsun?
Ne? Çünkü abim kırmızıyı seviyor. Arkadaşlar yeni bir şey çıkmış. Bakın.
Ne anneciğim o?
Şekerleme. Şekerleme çıkmış.
Evet.
Bak.
Hay hayvanlar mı o?
Evet, hayvanlar şekeri. Bak. Çok güzel.
Evet.
Ben bir tane şunu aldım.
Başka ne alacaksın?
Bunu alacağım. Abime de şunu alacağım.
Bakayım ne o?
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta, evet.
Öyle karısını alacağım.
Abiye de al ondan bir tane.
Hayır, abim erkek.
Tamam.
Buna.
<laughs> Abisi erkekmiş.
Hoppala.
Evet, başka ne alalım Azra?
Hemen aldım. Bu ne? Hmm.
Bakalım ne var?
Aa, bunu, bunu alacağım.
Azra, ne alacaksın başka anneciğim?
Bunlardan.
Onlar ne? Oyuncak mı?
Evet. Oyuncak çıkıyor. İçinden de şeker çıkıyor.
Bakayım.
Bak.
Hangisini aldın kendine?
Ee, ben kendime şunu aldım, şunu. İşte şurada.
İkisi de değişik mi?
Evet, neyse birini alıyoruz. Bir tane de şundan.
Azra başka ne alacaksın?
Bir tane şundan alacağım.
Ne alacaksın? Petito mu?
Hmm. Bu büyük mü?
Tamam hadi abi, abiye de al bir tane.
Tamam aldım.
Yeterli mi bu kadar anneciğim?
Yeterli.
Evet. Neler aldık bakalım. Şundan aldık.
Çok güzel. Tamam.
Sürpriz yumurta aldık. Bundan aldık. Bir de toy box aldık. Bakalım Azra. Azra ne alacaksın başka anneciğim?
Limonlu soda.
Limonlu soda bundan mı alacaksın? Al. Abi hangisinden?
Kendime bunu.
Abi de, de bundan alalım. Bundan alalım abiye de.
Düştü.
Evet. Şundan iki tane daha alalım.
Beş çumacak bize.
Hadi bakalım anneciğim.
Yürü.
Azra.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Derim çok üşüdü.
Üşüdün mü anneciğim? Evet içerisi serin ya. Gidelim mi annem?
Ellerimi çekeyim.
Hadi gidelim eve.
Aa, plastik şeyler gelmiş.
Evet. Hadi gidelim eve. Evet, biz marketten çıktık.
Arkadaşlar bakın ben ne aldım.
Azra da kendine öyle bir şey aldı.
Bir şey.
Sıkı şey. <laughs> Sıkıyor öyle anahtarlık.
Anahtar.
Evet. Marketten çıktık.
Patates.
Evet bakalım Azra neler aldı. Hadi bakalım anneciğim eve gidelim bakalım Azra neler aldı. <laughs> Evet biz eve geldik.
Evet. Geldik.
Değil mi Azra? Azra ile markete gitmiştik. Eve geldik.
Abim de katalım.
Şimdi evet sürpriz yumurta.
Evet. Ben.
Ondan sonra toy box, şöyle toy box.
Ya göster.
Bunların açılışını yapacağız şimdi.
Yo bu toybox değil ki, çubuklu toybox.
Evet anneciğim üzerinde toy box yazıyor. Hepsi toy box.
Yo bu sürpriz yumurta, bu sürpriz yumurta.
<laughs> Üzerinde ha, bu Toy Joy'muş anneciğim. Tamam hadi bakalım.
Bu da sürpriz.
Hepsinin içinden sanırım
Bu da toybox. Ya.
İlk neyi açalım?
Ben bunu açacağım.
oyuncak çıkacak değil mi çocuklar?
Ben de bunu alacağım.
Bakalım. İkiniz de aynı şeyi açın ilk. İskender, Azra neyi açıyorsa ya da İskender neyi açıyorsa Azra sen de onu aç anneciğim. Tamam mı? Bakalım ne çıkacak?
Ben açamıyorum.
Getir ben açayım. Evet hadi bakalım çocuklar.
İlk
Açın bakalım içlerinden ne çıkacak.
Bir tane böyle oyuncak çıktı.
İskender.
ben açamıyorum. Sen açsana.
Nasıl açamıyorsun anneciğim?
Sen. Lollipop.
Aa, Azra'ya şeker çıktı. Sana da çıktı mı?
Ha Azra al senin olsun bu.
Hangi renk?
Pembe.
Pembe. <laughs> Aa evet.
Çilekli. Neden istemiyor çilekli?
Tamam.
Sen seviyor musun çilekli Azra?
Seviyorum.
Tamam değiştirseydin seviyorsan anneciğim.
Oyuncak.
Bu da elmalı.
<laughs> Oyuncak olarak ne çıktı İskender?
Dur. Bakacağız, göreceğiz.
Evet bugün Toy Box açılımı yapıyoruz. Bakalım içlerinden neler çıktı.
Açıyorum.
İskender ne çıktı annem?
Bana ne çıktı bakayım bir.
Anladım sonra.
Bakayım. Oyuncak. Şöyle bir şey çıktı İskender'e.
Neymiş?
Azra'ya da.
Aa, şurada yazıyor araba fara.
Evet.
Anne benimki nasıl yapılıyor?
Ar araba çıktı. Evet İskender sana böyle bir şey çıktı anneciğim.
Bakalım ne?
Şöyle bir şey çıktı.
Abi kartı bakayım.
Azra'ya da şöyle araba çıktı.
Sanırım ha anladım. Bak böyle alıyorum sana.
Evet, şimdi hangisini açacaksınız çocuklar?
Bunu bunu
Onu mu? Evet çocuklar, hadi bakalım açın anneciğim onu da. Eyvah, Azra düşürttü yere. <laughs>
Ah, benimki düşmedi.
Evet, ne çıktı İskender?
Böyle bir şey çıktı.
Azra ne yapıyorsun? <laughs> Alamadın mı?
aldım aldım.
Aldın mı?
Hamburger çıktı.
Böyle, böyle, böyle şeker çıktı.
Hamburger?
Hamburger çıktı.
Hamburger değil anneciğim o.
Hamburger.
Hamburger mi? Öyle hamburger olur mu? Bakalım. Seriyi tamamladım mı?
<laughs>
Hangisi çıktı? Evet Azra, sana ne çıktı anneciğim? İkinize de mi aynı şey çıktı? Aa,
Bakayım.
Evet.
İskender.
Aa, bana şu yeşil çıktı, yeşil.
Evet, bakalım yine neler varmış.
O hangi sayfada?
Aa Azra, demin markette görmüştük ya, o dondurmaymış. Hani sen almıştın da abiye geri koyduk ya yerine. O dondurmaymış. Sonra biz şunu aldık.
Aa, anne ama benimki sarı.
Evet, seninki İskender'e bu çıktı.
Nasıl? Bir açayım.
Azra'ya da bu çıktı.
Aç.
Başka bir şey çıkmadı mı içinden, şeker falan?
Hayır.
Çıktı bu şeker.
Evet.
Ne çıktı?
Benimki de.
Hı, Azra seninki burada şeker çıktı.
Ben bunu sevmiyorum.
İskender'in de burada şeker çıktı.
Ben bunu sevmiyorum.
Bana verebilirsin.
<laughs> Tamam çocuklar, hadi bakalım şimdi Toy Box'u açalım. Bakalım Toy Box'un içinden ne çıkacak?
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar.
Siz açın anneciğim, ben şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Bu ne? İçinden mini bir hediye çıktı.
Sakız.
Sakız.
Sakız mı çıktı anneciğim?
Aynen.
Bir tane daha açayım.
Azra daha açamadı.
Açtım açtım.
Açıyor. Evet. Aa, Azra bak şuna.
Ben bu çok sağ olun.
<laughs> Getir açayım İskender, açamıyorsan.
Alt kısımda.
Ne çıktı? Bakalım ne çıktı? O ne anneciğim?
Herhalde. Açıyorum.
Açamadın mı daha sen?
Açıyorum.
Ne? Bakalım.
Şuradan açtım.
Aa, İskender sana çok tatlı bir şey çıktı anneciğim. Bununla çiçekleri sularsın. <laughs> Bakar mısınız?
Aa.
Getir bakalım.
Bana ne çıktı?
Sana da mı aynısı çıktı?
Yok. Aa, koluma takıyorum.
Bak şöyle çiçekleri sulamak için.
Bak, bak, benimki koluma takılıyor.
Ne çıktı? Aa, Azra'ya bileklik çıktı. Azra dur takalım. Azra bakabilir miyim bilekliğine anneciğim? Azra'ya şöyle bir yeşil bileklik çıktı.
Azra bilekliğin hayırlı olsun.
<laughs> Şimdi ne kaldı anneciğim en son?
Bu, bu.
O mu kaldı? Evet. Şimdi sıra onda. Şuralarda batırdık. Bakar mısınız? Her taraf kağıt oldu. <laughs> Evet, hadi bakalım son olarak da onu açalım. Bakalım ondan ne çıkacak. Oyuncak hangi tarafında? Şunda, şunda.
Bilmiyorum.
Bunda. Getir Azra, açayım seninkini de anneciğim.
Allahu Ekber.
Ne çıktı?
Bana kanatlı bir şey çıktı.
Şunu da açsana anneciğim. Azra'yı aç ver, açamadım.
Aa, benimkimin aynısı sanırım.
Hayır anneciğim, bu başka bir şey ama.
Ama yeşil yine.
Anlamadım. Şimdi bakarız. Ver bana onu.
Bu açtım.
Ver.
Çabuk.
Ne oldu?
Açtım ama delindi. Hah.
Ha, ha, ha.
Evet.
Çikolata sevdildi aslında.
Evet, hadi oyuncağına bakalım ne çıktı. İkinizden de mi aynı şey çıktı Azra?
Oo, benimki farklı bir şey belki.
Ne çıktı bakalım? Tavşan çıktı.
Tavşan.
Aa, tavşan çıktı İskender sana.
Aa, bana.
<laughs> Azra çok tatlı. Ördek mi bu? Ördek. Bakar mısın? Çok tatlı. <laughs> Ördek mi kuş mu anlamadım.
Bakayım.
Ördek değil mi?
Evet, öyle.
Çok tatlı.
Hı.
Azra hep yeşil bir şeyler çıktı. Bak hepsi yeşil. Bu da yeşil. O da yeşil. Bu da yeşil.
Bunu aç.
Başka ne çıktı Azra?
Ha?
Başka ne çıkmıştı yine sana? Araba değil mi? Araba da pembe. Azra'nın sevdiği renkler.
Hı.
Hepsi yeşil. Bir tek o şey e, pembe çıktı.
Bak ben bunu yiyeceğim.
İskender'e de her şey sarı çıktı. Bakar mısınız? İskender'e bu da sarı. Başka? Ha, bu mavi. Bu da yeşil. Evet, İskender'e de <laughs> değişik renkler çıkmış.
Ben, ben şunu açacağım.
Yapamadın mı anneciğim?
Hayır bak dur. Arkadaşlar bu stres çarkıymış meğer.
Stres çarkı mı çıktı anneciğim? Ha evet, İskender çok güzel bir şeyler çıktı.
Güzel bunu da düşün.
Ne? Çikolatası mı?
Hayır. Küçük, hani küçük şeyler var ya onu.
Afiyet olsun Azra.
Keseyim.
<laughs> Evet, biz bugün TOYBOX sürpriz yumurta açılımı yaptık. Çok güzel oyuncaklar çıktı böyle. Değil mi çocuklar?
Arkadaşlar bu açılımların devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye bye. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey değil mi? Çikolatanın tadı çok güzel ama şu beyazdan tadı biraz.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.